Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. İyi hafta sonları. Ons altının genel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Ons altın Cuma günü itibariyle sert satışlara sahne oldu. Kısa vadeli yükselen trendini de kırdı ve aşağı eğilim devam etti. Şimdi şöyle bir geçmişe bakalım. Hangi yolu izliyor, hangi trendleri takip ediyor ve bu hareket ne anlama geliyor? Öncelikle yaklaşık bir yıldır süren bir düşüş trendi söz konusuydu. iki bin elli iki bin altmışlı rakamları gördükten sonra bizim analizimiz bin altı yüz ellilere bin altı yüzlere kadar bir düşüşün, bin altı yüzlere kadar bir düşüşün gelme ihtimali şeklinde taburadayken yorumlarımız olmuştu. Bunu da kademe kademe bir yıl içerisinde denedi. bin altı yüze kadar gelmedi. bin altı yüz ellileri gördü. bin altı yüz seksenleri gördü. Daha doğrusu bizim hedefimiz burasıydı. Normalde arkadaşlar tekrar çizeyim. Yani ons altının normal gelmesi gereken şu dört bölgesi dediğimiz yer burası. Buraya kadar gelme ihtimali söz konusuydu. Fakat onu yapmadılar. Şuna benzer bir e, V hareketi yaptı. Bu harekette de e, her seferinde işte daha önce şuradaki yaptığı V'leri yukarı doğru kırdı. Burada da yukarı doğru kırdı ve e, hareket düşeni kırdı. Artık e, bu şekilde yol alacak diye yorumlanmaya başlanırken e, başlandı daha doğrusu. Fakat buranın direnç olduğu iki binli seviye, özellikle bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz elli seviyelerin direnç olması ve orayı geçememesi durumunda yine aynı şekilde sert satışlar geldi. Bunlar arkadaşlar özet olarak söyleyecek olursak bir e, toplama süreci hareketleri. Yani bu bölge yatay bant bölgesi. Burada tamam bir realizasyon söz konusuydu. Altında özellikle dikkat ettiğimiz şey şu: yükselirken hızlı, düşerken yavaş düşüyor arkadaşlar. Geçmiş hareketlerine de bakıldığında bunun aynısını görüyoruz. Altın yükselişte hızlı yükselir, düşerken ise yavaş düşer. Buradaki tam bir yıllık bir e, al yapısı içerisinde al yapısı içerisinde bir formasyon oluşumu söz konusu. Şimdi bu formasyonun basamaklarını sayacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde, yani şurada bu formasyonu tamamlanıp ondan sonra yukarı gitmesi beklenir. Ben e, şu anki konjonktür itibariyle, durum itibariyle buraya kadar bir geri çekilmenin söz konusu olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Buraların özellikle destek bölgesi olarak çalışacağını ve bu destek bölgesinden e, yukarı doğru tekrar e, hamle yapacağını tahmin ediyorum. Şimdilik böyle sert hareketleri de bekliyor değilim. Ancak bir taban oluşumu söz konusu olacaktır. Yani şuna benzer bir taban oluşumu söz konusu olacaktır. Ondan sonra kademeli kademe e, yükseliş e, beraberinde gelecektir diye yorumlayalım. E, yani şu sert satış, bir günlük sert satış peşinden bir iki günlük daha e, realizasyonu getirebilir. Ama ondan sonra yine aynı şekilde tepkili hareketlerini, tepki hareketlerini gündeme getirecektir. Yani şu bölgeyi tekrar sınamak üzere bin yedi yüz bölgesi diyelim. Burayı sınamak üzere bir hareket söz konusu olabilir. Şu şekilde yatay bant hareketi, yani bu tamamen bir toplama süreci olacak diye yorumluyorum arkadaşlar. Hareketleri tabii yakından izlemeye devam ediyoruz. Yani ben eski ons altında binli rakamların, bin üç yüz rakamların e, görüleceğini tahmin etmiyorum. E, burada tabii aşağıda olası senaryolar ne, nedir, ne olur derseniz, e, şimdi grafiği tekrar günlükte açıp baktığımda bin altı yüz rakamı olası en buralar, yani benim pek e, şu anki konjektürel durum itibariyle e, analizimde yok arkadaşlar. bin altı yüzü daha önce biz dillendirmiştik. bin altı yüze kadar gelmedi. E, şurada gelebilirdi ama burada da biliyorsunuz e, trend desteği itibariyle biz burada tepki gelmesi gerektiğini ifade edip onu bir başka bahara bin altı yüzleri konuşuruz diye yorumlamıştık. E, yükselen trendini kısa vade kırması bin altı yüz rakamları tekrar e, gündeme getiriyor gibi olsa da bin altı yüz bin yedi yüz yüzde onluk bir altında geri çekilme e, biraz düşük bir ihtimal olarak karşımıza çıkar. Daha çok az önce çizdiğim senaryo dahilinde e, yatay bant hareketleri görülecektir bu bölgede. Ondan sonra tekrar yükselişine iki binli iki bin beş yüzlü seviyelere doğru e, orta uzun vadede e, belki iki yıl üç yıl sürecek olan yükselişine devam edebilir. Bu e, düşüş ne anlama geliyor? Bu e, nedir derseniz işte bu düşüşün e, aslında gerekçesi şu grafik arkadaşlar. Bakın şurada uzun vadeli yükselen haftalık grafik bu. Yükselen bir hat var. Destek hattını görüyorsunuz. İşte şu bölge sınanacaktır. Yüksek ihtimalle bin yedi yüz elli beş. Burayı gördükten sonra destek bulacak. Bakın şurada da zaten haftalıkta bir sat yapısı var. Ayı kanalı var yani şurada. Ayı kanalı var. Ee, bir bayrak yapısı var. Bu bayrak formasyonun hedefi bin dokuz yüz rakam, bin yedi yüz elli rakam, bin altı yüze tam denk geliyor. Bakayım, evet, tam şuraya falan denk geliyor ama buraya kadar düşmeyecektir. bin yedi yüz şu bölge sınanacaktır. Ondan sonra yukarı doğru tekrar gider diye e, yorumlayalım. Yani ben altında negatif değilim. Haftalık bazda bir çanak kulp e, hareketi, özellikle çanağı tamamladı. Şurası büyük bir çanak. Çanağı tamamladı. Kulbu oluşturmak üzere e, hareket ediyor. Yani burada bir kulp oluşturacak. Tabii bu büyük bir çanak. Dolayısıyla kulbun da e, bu en azından belli bir standart halinde olması gerekir. Şöyle bir yapı oluşması lazım. Ondan sonra ise arkadaşlar önce minimum burası kadar, sonra ise burası kadar bir tepki hareketi. Yani iki bin dört yüzlü rakamlar ki daha sonraki süreçte ise yani binli rakam, yani üç binli rakamlar e, olası senaryoda konuşulur diye yorumlayayım ben e, altın için. Yani birçok e, altın yatırımcısı e, gelen satışlarla biraz şokta e, oldu. Ons altın yatırımcısı durup dururken niye e, satıldı diye bakıyor. Ya teknik olarak da zaten e, yapı kendini gösteriyor. Bu yapısal olarak, yapısal modelde daha doğrusu bu formasyon henüz tamamlanmadı arkadaşlar.
Yani ne çanak kulp formasyonu tamamlandı, ne buradaki al yapısının formasyonu yedi bacaklı, yedi köşeli daha doğrusu zikzak hareketi tamamlandı. yediyi görüp ondan sonra hareket beklemek daha sağlıklı olabilir. Gümüş yatırımcısı da var gerçi. Gümüşte de benzer bir oluşum söz konusu. Bunun için de çok zaman kaldığını düşünmüyorum. Yani ben zamansal olarak daha çok Kasım Aralık ayını bekliyorum. Belki bu senenin de bu süreç içerisinde devam edeceğini, bu süreçten sonra ise tekrar yükselişlerin gelmesinin muhtemel olduğunu düşünüyorum. Şimdi gümüşe baktığımızda da net grafik görülüyor. Gümüşte de büyük bir bayrak formasyonu var. Kısa vadeli yükselen kanallarını gümüş kırdı görünüyor. Yani şu yükselen kısa vadeli trend kanalını kırdı gibi görünüyor ama formasyon bozulmadı. Formasyon buraya kadar denenebilir arkadaşlar. Yani yirmi dört bölgesi destek bölgesi. Daha aşağıda yirmi iki. Buraya kadar gelmesi formasyonu yine bozmaz. Burada da dediğimiz gibi yedi bacak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sonrasında yukarı yönlü hamle olması beklenir. Tekrar buralarda toplama bölgesi olarak bence değerlendiriyorlar. Sonraki aşamada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sonraki aşamada ise buna benzer bir yapıyla karşılaşılabilir. Aşağıda destek bölgesi olarak yirmi dört ve yirmi iki var. Daha önce yirmi ikiden dönmüştü. Bu bile formasyonu bozmaz yirmi iki. yirmi iki şu an için benim beklediğim yer değil ama altındaki satışlar sertleşecek olursa kıymetli maden sonuçta altın ve gümüş birlikte hareket ederler. Gümüşte de yirmi iki görülebilir tekrar. Ama yirmi ikinin önemli bir alım bölgesi olacağını, altında da bin yedi yüz elli seviyelerin artık toplama bölgesinde ucuz noktalar olduğunu düşünüyorum. bin yedi yüz, bin yedi yüzün altı hele çok daha ucuz olarak değerlendirilebilir. Az önce söylediğim gibi altında çıkışlar, gümüşte de aynı şekilde hızlı olur. Düşüşler ise yavaş olur. Gümüşte de aynı. Bakın dikkat ettiyseniz hızlı bir çıkış, konsolidasyon, dağıtım, distribüsyon dönemdeyiz ama bu bir dağıtım dönemi değil. Ben bunu dağıtım olarak değil, hala toplama dönemi olarak değerlendiriyorum. Yani büyük çıkışlar öncesinde yaşanan e, sindirme hareketleri, e, alış satış dengesinin oluşturulması, e, büyük oyuncuların mal toplamaya devam etmesi, daha pahalıya daha yukarıdan fiyatlardan almak yerine daha ucuz fiyatlardan almak, bekletmek, e, sabırsız yatırımcıların e, elindekileri toplama süreci olarak değerlendiriyorum. Ama dediğim gibi gümüş ve altında çıkışı yakalandığında hızlı çıkışta çok güzel kazanç elde edilebiliyor. Ama dağıtım dönemlerinde ise uzun bir bekleme süreci oluyor. Tabii gram altın ve gram gümüş buradaki gümüş ve onsun, daha doğrusu ons gümüş ve ons altının dibi görmesi gibi dibi görmedi. Çünkü bizde dolar faktörü de söz konusu. Doların değerlenmesi sonucunda altın ve gümüş ons bazında değer kaybederken ve dipleri yoklarken gram bazında ise yukarıda yüzde yirmi, işte altını dört yüz kabul edecek olursanız yüzde yirmi yukarıdayız. dört yüz seksen sekiz seviyeleri söz konusu. Orada da dört yüz altmış görülebilir. Yani yaklaşık yüzde beşlik bir geri çekilme bir alım fırsatı olarak değerlendirilecektir. Burada altın gerideyken dolarda bir geri çekilme söz konusu olsa çok rahat bu seviyeler görülebilir. Onu da ifade edeyim ama orta uzun vadede o da yine yükseliş yükselişlerden bir tanesi, yükseliş gösterecek olan enstrümanlardan bir tanesi olarak karşımıza çıkabilir. Onu da belirtmek isterim. Bu arada arkadaşlar ara ara eskiden olduğu gibi yorum yapmaya devam edeceğim. Onu belirteyim. E, yorumlar tabii iki tane kanalımız var. Psikoanaliz Akademi kanalı ve Yapısal Analiz Modeli kanalı. E, şimdi Yapısal Analiz kanalında bu kanalı izleyen arkadaşlar Yapısal Analiz kanalında izlemelerini e, öneririm. Orada özellikle e, üye olan arkadaşlarla cumartesi günü e, tahta bazlı ve enstrüman bazlı canlı yayınlarımız e, oluyor. Kapalı yayınlar. E, katılmak isteyen arkadaşlar orada e, üye olup katılabilirler. E, bronz üye olmaları yeterli yani. E, daha rahat analiz etme adına böyle bir seçenek kullandık. İkincisi de e, günlük yorumları, gün içi genel yorumları fırsat buldukça o kanalda e, yapmaya çalışıyoruz. Yani burayı izleyen arkadaşlar oraya da e, bakabilirler. Arzu ederlerseler işlerine e, yarayacak bilgiler e, bulursa da değerlendirebilirler. E, tabii bizim yorumlarımız teknik bazlı yorumlar arkadaşlar. Kendi modelimiz yapısal analiz modelinin yorumları e, yapılardan yola çıkarak, formasyonlardan yola çıkarak, e, akıllı paranın izini takip ederek, geçmiş hareketlerine, tarihsel süreçte geçmiş hareketlerine bakarak, e, kendi kullandığımız çizgi modeline ya da basamak modeline yöntemlerini kullanarak e, ve daha doğrusu hepsi sonuçta yapı, yapıların e, okunması, projenin bir proje olarak değerlendiriyoruz borsayı ve yatırım enstrümanlarını. E, bunların e, doğru okunması, projenin doğru okunması e, gelecek fiyatları başarılı bir şekilde öngörmeyi e, sağlayabilir. Bunlarla alakalı temel dinamikleri de Udemy kursunda e, açmış olduğumuz, Udemy'de açmış olduğumuz kurslara bakarak e, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Onu da belirtelim. Tabii bunları söylerken bir yatırım amaçlı, yatırım tavsiyesi amaçlı söylemiyoruz. Daha çok bunlar nasıl okunur, nasıl değerlendirilir bir farkındalık kazandırma ve grafiklerin dilini paylaşma, kendi modelimizi tanıtma amacıyla yapıyoruz. Herkese ben iyi günler diliyorum arkadaşlar. Söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değil, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Hoşça kalın arkadaşlar.